Yani e, demin de söylediğim gibi e, siyasi bir sevgi değil bu.
Evet.
Yani kendisiyle ben e, tabii ki şimdi e, popüler insanların bir şekilde e, devlet büyükleriyle buluştuğu ortamlar oluyor. E, o ortamlarda e, karşılaştığımız dönemlerde e, çok ciddi sohbetler edebilme imkanı buldum. E, kendisinde oradan e, bir sempatim oldu. Her zaman söylemiştim zaten, bir gerçek. E, tabii ki e, yani bu şahsi birebir olan e, bir ilişki. Ama hani buradaki ayrıcalığı ben e, sevgisel olarak bir yere konumlandırmaya çalışmıyorum. Ben genel ülkenin yapısına baktığım zaman, e, gidişatına baktığım zaman o dönem takdir ettiğimi e, söylemiştim. E, yani çok detay bir olay, e, mesela kendisiyle e, Van'da e, denk geldiğim bir dönemde bir e, tören vardı. Ben Van'da okul yaptırmıştım rahmetli annem adına. O tören sırasında e, kendisi de benim biraz uzağımda oturuyordu böyle. Vatandaşlar da bir şekilde kağıtlar ulaştırmaya çalışıyorlar e, o zamanki başbakanımıza. E, Ve yanında bakanlar vardı. Bakanlar kurulunun neredeyse çoğu oradaydı. E, Kağıdı böyle okuyordu. Uzaktan bakıyorum böyle. Hangi konudaki bakan varsa onu yolluyordu vatandaşa. Sonra ben bir şaşırdım ne yapıyor diye. Sonra ikinci kağıdı okudu. Mesela konuya bakıyor. O, o konu hangi bakansa e, onu vatandaş da yolluyor. Bakan gidiyor, vatandaş da birebir gidiyor. Tabii ki onun da o anda herkesin sorununu çözme şansı yok ama hani orada bir çaba, anladın mı? Bir vatandaşa bir faydam olsun. Yani az zamanda bir faydam olsun çabasını gördüm. Ee, tabii ki şunu her zaman söylüyorum, yani hepimiz ayrı görüşlerde olabiliriz. Hepimiz aynı insanları sevmeyebiliriz. Benim ülkemizde beklediğim en önemli e, beklenti, ülkemizden beklediğim e, beklenti, e, bu yanlış bir cümle oldu. Ülkemizdeki e, vatandaşlarımızdan beklentim tansiyonun düşmesi, e, ayrı görüşlerde olalım, birbirimizi sevelim. E, ben mesela kendi şirketimde inanın herhangi bir gün kim hangi partiye oy verdiği sormuşluğum yoktur. Belki şirkette oylama yapsam hangi parti çıkacak onu da bilmiyorum. Ve yani bu konuda bir araştırma yapıp da insanlara ona göre pozisyon almadım. Şundan mesela nefret ediyorum. Birisi C H P'li tukaka, birisi AK Partili tukaka. Bırakalım bu işleri. Bırakalım, hepimizin ayrı görüşü olsun. Ayrı fikri olsun. E, hepimiz ayrı şeyler düşünelim. Ama ne olur anlaşalım. Yani aynı mı düşünmek zorundayız? Yani herkes AK Partili mi olmak zorunda? Değil. Herkes C H P'li de olmak zorunda değil. Fikirlerimiz ayrı olsun. Bunları böyle konuşalım, sohbet edelim ama düşman olmayalım.